3 Ekim Pazar günü iki hemşerimizin hayatını kaybettiği, yaralıların olduğu ve 2 gün geçmeden aynı yerde birçok aracın kaza atlattığı, aynı şekilde dün kamyonun devrildiği Esenyurt mevkiinde meydana gelen kazalar bizleri hem üzmüş hem de bundan sonra olabilecek kazalar için endişelendirmektedir. Sık sık Esenyurt mevkiinde araçların kaza haberlerini duyar olduk. Karayollarında görevli konunun uzmanı, mühendislerin harekete geçmesi için daha ne kadar vatandaşımızın can ve mal kaybı yaşaması gerekiyor ki bu konunun ivedilikle çözüme ulaşması gereksin. Gelecek Partisi Bartın Teşkilatı olarak ve aynı zamanda Bartınlılar olarak hemşerilerimiz adına soruyoruz. 1. Uzun yıllar Karayolları Esenyurt mevkiindeki Bartın Çaycuma arasındaki yola yatırım yapılmadığından dolayı yol normal yapısından uzaklaşmış olabilir mi? 2. Yap işlet devret modeliyle müteahhitlere ödenen garantili paralardan geriye para kalmıyor mu? Bu nedenle yol tamiratlarına gerekli bütçe ayrılmadı mı? 3. 3 günde aynı yerde farklı zamanlarda kaza olması normal mi? Bu yolda üretim hatası olabilir mi? Karayollarının imalatında bir hata olabilir mi? 4. Yollar uzun süre bakıma alınamadığı için özelliğini kaybetmiş olabilir mi? Sayıştay raporlarında 2020 yılı denetim raporunda söylenildiğine göre, verilmiş olduğu bilgilere göre 2020 yılının belirtilen 5 aylık işletme döneminde taraflara mutabık kılınan ödemeli geçiş yapan otomobil sayısının 2.873.737 adet ve minibüs sınıfı araç sayısının ise 186.674 adet olduğu dikkate alındığında güncel geçiş ücretleri hesap edilirken döviz kurunun hatalı alınması neticesinde belirtilen dönem için tünelden geçiş yapan araçlardan KDV hariç toplam 13.130.792 lira 12 kuruş fazla tahsilat yapılmasına sebebiyet verilmiştir denilmiştir. Sayıştay raporlarına göre bu kadar fazladan tahsilat yapan kurumun yıllardır gerek Bartın Karabük Karayollarını gerekse Bartın Ankara Karayollarını bu kadar bakımsız bırakması yıllardır Bartın'ı idare eden idareciler tarafından üvey evlat muamelesi gösterilmesinin devamıdır.
Nedense birilerinin daha çok para kazanacağım hevesiyle yaptığı her işte kaybeden vatandaş oluyor. Bu olayda da kaybeden yine biz olduk. Şimdi birileri çıkacak, yollarımızın gerekli bakımları yapılıyor diyecek. Biz de diyoruz ki bu yolda son 15 günde birbirinden kıymetli 5 canımızı verdik. Onlarca yaralılarımız oldu. Milyonlarca maddi hasarımız oldu. Yaparsa mevcut hükümet yapar zihniyetiyle her kurumun tepesinde siyasi eli olan, hatta siyasi el demeyelim, ayağıyla birlikte o kurumun tepesine çıkan siyasilerin yönettiği bu ülkede her zaman kazanan müteahhit olur, zengin olur, kaybeden de vatandaşımız olur. Gelecek Partisi Bartın İl Başkanlığı olarak karayollarının sürekli kazaların olduğu, can pazarının yaşandığı, yaralıların olduğu bu yola ivedilikli olarak önlemlerin alınmasını ve gerekli görevlerin, asli görevlerinin yapılmasını bekliyoruz.